Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte Special Forces Group ikide üç tane inanılmaz bir mod göstereceğim. Bu modlarla birlikte karşı rakibinizi direktmen knockout edebilir ve oyunun birincisi olabilirsiniz arkadaşlar. Bu modu e, sadece modu göstereceğim. Modunun yapılışını göstermeyeceğim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, birincisi normal bıçağınız ve silahınızla başlıyorsunuz. Burada silah ekipmanları var. İstediğiniz silahı alabiliyorsunuz yani. Normalde öyle yaptığınız zaman, iki kişi öldürdüğünüz zaman e, direkt ben dur bir dakika arkadaşlar. Ben bir tane bot yollatayım. Bir dakika. Öldürdüğünüz zaman merminiz azalt azalır arkadaşlar. Ben direkt ben bir mod yolladım. Bak şimdi mod geldi bana. Bak şurada görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bak. Bak. Merminiz azalıyor değil mi arkadaşlar? Bak şimdi. Merminiz azalmaması için arkadaşlar modun birinci kısmı, yani en üstteki kısmı basarsanız silahınız dokuz yüz doksan dokuz. Yani merminiz bitmez arkadaşlar. Bu bütün silahlarda geçerlidir. Yani bütün her şeyde geçerli. Mesela bıçak alıyorsun. İşte bıçak yani parada geçerli değildir tabi. Mesela molotof kokteyl alalım. Sis bombası, flash bombası, başka on iki bin T L ama bu. Neyse, şundan bir tane alalım. Alalım. Mermi sınırsız. Sınırsız. Bıçak zaten sınırsız. Bıçak niye öyle dedim ki ben de anlamadım. Molotov kokteyli de sınırsız arkadaşlar. Bakın atıyorum. Bak atıyorum. Gördüğünüz gibi sınırsız. Bu ne? Ha, flash bombası. Ha, sınırsız. İstediğin kadar at. Sis bombası. At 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 at. Bir sürü at. İstediğin kadar at. Sınırsız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar birinci şey böyleydi. Sınırsız mermi sınırsızlığı var. Sık. Sınırsız. Bunu kapatalım. Kapattığınızda e, mermi sınırlı oluyor arkadaşlar.
Bir dakika. Kapattığınızda mermi sınırı yani bilmem kaç kaç tane e, mermi oluyor. Ondan sonra geçiyor arkadaşlar. Tek yeni tur yaptığınızda yirmi altı bakın şey oldu, geçebiliyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar beni öldürmesini isteyeceğim. Tabii beni öldürebilirse. Gel bakalım. Ne desin? Nereye gitti la bu? Çatıya falan çıkmaz. Bir dakika. Şu arkadaş bir bulsak bir beni öldürse iki dakika. Dayı gel iki dakika beni bu, şurada bir vur ya. Nereye gittin lan? Buradayım lan, buradayım. Oh. Orada yok. Ulan ödümü patlattın. Düzgün öldürsene ya. Şimdi arkadaşlar e, birinci modu göstermiştim. Mermi modu en üstteki. Şimdi e, ikinci modu göstereceğim. İkinci mod da ise arkadaşlar hile para modu arkadaşlar. Mesela on beş bin T L paramız var. on iki bin liralık bunu aldık. üç bin lira, beş bin lira, yedi bin lira, dokuz bin lira, on bir bin lira, on üç bin lira, on beş bin lira. Yani istediğiniz şeyi alın. Şöyle geçelim. Şunu alalım. Şunu alalım. Para kendi kendine çoğalabiliyor arkadaşlar. Onun için gücün yetiyorsa ya bıçakla. Neydi? Yani para sınırı, para sınırsız arkadaşlar. Bir dakika. Şunu bir alayım. Ya biz adamı böyle yaparız işte. Sen silah, ben bıçak gülüm. Evet arkadaşlar, bu da ee, para hilesiydi. Şimdi şu arkadaşı bir daha beni öldürmesini isteyeceğim. Çünkü yeni oyun başlatacak. Öldü. Ha, öldürdü. Şimdi yeni mod arkadaşlar, benim en sevdiğim ve en güzel olan mod arkadaşlar. Tabii ki ne de uçma modu. Bu hileyle arkadaşlar istediğiniz bir yere kolayca çıkabilir veya kolayca gelebilirsiniz. Mesela bak, şu iki tane katlı şey değil mi? Normalde böyle çıkamazsınız. Yani böyle zıplarsınız şu kadar bir yeri. Böyle zıplarsınız ama bu mod sayesinde içeri bile ne görebiliyorsunuz. Bakın ben bu adamın nerede olduğunu buluyorum. Bulacağım şimdi. Buldum. Bak şimdi şurada. Bak.
No, karşınızdaki rakibinizi kolayca knockout edebilip direktmen öldürebilirsiniz arkadaşlar. Bak şimdi adam nerede? Adam beni arıyor. Ben neredeyim? Neredeyim lan ben? Orada değilim. Biraz değişik bir mod. Nedir la bu? Ben kendim uçacağım diye adam kaybettim. Adam neredesin? Tamam, oyunu en güzel sen oynuyorsun bakayım. dört iki. Bak şimdi. Adamı bulamıyorum değil mi? Hı. Gel lan. Sen bir kere ben sık sık sık. Şimdi ben sıkacağım. Hazır mısın? Evet. Peki arkadaşlar, şimdi bu üç mod. Gördüğünüz gibi üç tane mod var. Peki bunların üçünü aynı anda açsak, aynı anda çalıştırsak, karşımızdaki rakibimiz kaç kişi olursa olsun yenebilir miyiz diye sorsanız, tabii ki arkadaşlar, karşınızdaki rakibiniz acemi mi yoksa işte usta mı yoksa profesyonel bir oyuncu mu, öyle e, oynamak ona göre oynayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi benim karşımdaki rakibim acemi olarak seçtim çünkü e, bu video amaçlı çektiğim için acemi olarak seçtim. Nerede bu? Geliyordur belki. Neyse. Şimdi modu çalıştıralım arkadaşlar. Birinci mod, ikinci mod, üçüncü mod. Şimdi benim en sevdiğim karambiti alalım bıçak olarak. En sevdiğim silahlardan bir tanesini alalım. Şunu alalım. Paramız yok. Paramız kendi kendine çoğalıyor zaten. Başka şunu alalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Ee, ne oldu? Dur, adam geldi. Bakın şimdi. Bakın şimdi arkadaşlar. Karşıda karşı taraftaki adam kaç kişi olursa olsun yenmenin, yani ben bu modda kaç kişiyi tek alırım derseniz, mesela arkadaşlar ben size göstereyim. Bakın ben sıfır kişiyim, yani tek kişiyim. Bakın arkadaşlar ben tek kişiyim. O otuz iki kişi. Yeni tur yapıyorum. Bakalım otuz iki kişi mi yoksa sadece ben mi kazanacağım? Onu hep beraber görüp izleyeceğiz. Fakat biraz yanlış yerde doğdum. Burayı hiç sevmiyorum. İç tarafı. Tamam. Buradan çıkmak biraz zor arkadaşlar. İç taraf olduğu için.
Biraz canım azaldı. Sık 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 sık. Abi öldüm ya. yirmi üç kişi öldürdüm. Direkt ben üç kişi öldüm. Ama dışarıda olursanız daha avantajlı. İçeride olduğunuz için sıkışabiliyorsunuz arkadaşlar. Sizde en önemli silahlardan biri makineli tüfek almanız daha uygun olur. Daha güzel olur. Çünkü makineli tüfekle inanılmaz kişileri direktmen knockout edebilirsiniz. Şimdi hemen direktmen size göstereyim. Bak, geliyorlar. Bak şurada. Bak. Başka nerede var? Direkt ben öldürebilirsiniz. Bakın şimdi. Başka var mı? Bak içeri full. İçeri full, bak içeri bak. İçeri bak içeri. Böyle duvarların arkasından gidebilirsiniz. Ben buradan çıksam beni vururlar. Abo. Çıksam dedim, adamların içinden doğdum. İn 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 in. Karşı tarafa in. Çabuk. Adamlar beni vuracak. Yanlışlıkla. Yanlışlıkla kaçayım dedim. Adamların içinde doğdum. Neyse arkadaşlar, şimdi haritayı değiştirmem lazım. Çünkü bu harita bana uygun biraz değil. Çünkü bazı yanlışlıklar oldu arkadaşlar. Yani bir hata yüzünden e, ölmeniz, e, yani karşı takımdaki rakibinizi, rakibiniz daha doğrusu sizi kolay bir şekilde yenebilir. Fakat dur, bekle. Ben yanlış silah aldım. Onun için arkadaşlar bir hata yüzünden karşı, karşı taraftaki insan sizi yenebilir.
Bak on üç kişi öldürdüm, bir, bir kere öldüm. Bir de arkamdan sıkıyorlar ha. Şu arka tarafa bak. Adam mı sokuyorsunuz lan siz? Bekle lan, geliyor. Bak şimdi burada en güzel taktiği göstereceğim size. Niye alamıyorum? Modu açtım. dokuz bin, on bin, on bir bin, on üç bin. Al. Bunu açtım. Tamam mı? Bunlar kalabalık olduğu için kendilerine çok güveniyorlar. Şimdi ben bunları bir mod yapacağım. Bak kaç kişi öldürdüm bak şimdi. Bak. otuz bir kişi öldürdüm, iki kere öldüm. Şimdi inanılmaz mod mu istiyorsunuz? Gelin sana imkansız bir mod göstereyim. Evet arkadaşlar. Bir kişi kaldı. Neredesin? Gördüm. Aldım. altmış üçe iki. Yani böyle direktmen e, kendiniz direktmen e, şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, nasıl desem, Yeni tur. Daha aynı yere geleyim. Yani otuz iki kişiye tek savaşıp böyle inanılmaz. Yani tek başınıza bu kadar savaşabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otuz iki kişiye tek altmış üçe e, dört kere ölebilirsiniz veya daha fazla ölebilirsiniz. Tabi takım arkadaşlarınız olduktan olduğu zaman ise işte o zaman e, siz bir mod açtığınız zaman takım arkadaşlarınız da e, modu açılır. E, uçma modu sadece onlara açılır. Yani onlar da uçabilir. Böylelikle takım arkadaşlarınızla beraber karşı takımı kolayca knockout veya hemen e, oyunu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ona umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.